Anka T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mantar Adam.
Ben de Ajan Porsuk.
Girişte sorun oldu lan. <laughs> Bak. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Unturned'da devam ediyoruz. Orada adam mı var?
Hayır, ben varım orada.
Bir şey hareket etti orada.
Zombiler de hareket edebilir, unutma dostum.
Lan vurma arabaya. Vurma arabaya, vurma.
Gel bile bi- Aa dur lan, Blowtorch'la zombi ölmez.
<laughs> Gel bil bil. Aha dur lan.
Alır mısın şunu eline artık? Fuck mal oyun. Salak server. Sokacağım oyununa serverına ya.
Soldaki benim.
Aa lan, lan nasıl vuruyorsunuz?
Kalmadı. Vallahi kalmadı.
Abi.
Ne oluyor?
Adamlar M L G çıktı, her yerden vurabiliyorlar.
Okey bro.
Yemin ediyorum on metre uzaktan bir göm çıktı, kırk canım kaldı.
Kaçtı lan şey, kırk yedi mi? Military.
Bilmiyorum hiçbir şey, ne militarisi kırk üç. Ben buradan inmem. Ben buradan siksen inmem amına koyayım. Her zombi bug'lı. üç bin metreden vuruyorlar. Sikerim böyle server'ı, çıkacağım şimdi ha.
Şşş, çok küfür ettin çok.
Yeter ve ikinci kere bir tane ölürsem vallahi server mı bir tane Just Play'e girmem.
Görürüm ben seni bro. Video çekmek için mecburen gireceğim.
Hayır, girmeyeceğim. Giderim counter çekerim amına koyayım. Anton sıktı zaten.
What? Ne dedin sen? Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Hayır. Gayet ciddiyim.
Çok ciddi olduğunda fikir değilim de. Aşağın temiz bro.
Bu.
Orada ne var lan? Force Military. Aa, Avenger.
Allah aşkına bana bir yardım ya.
Ne oldu lan, ne istiyorsun?
Bu on beş.
Aa, Avenger magazine buldun, yaşasın.
Aa nasıl temiz lan?
Temiz oğlum.
Gerizekalı bu ne?
Bu mu?
Ne bu?
Ölü müsün lan sen?
Al.
Değilmiş. Ölmedi. Bir dakika, öldüreceğim ben onu.
Allah'tan bug'da kalmış ha.
Aynen. Ben <laughs> öyle hep ceset gibi kanka, kafasını görmedim ya.
Kafayı şeye sokmuş gerizekalı.
Ha, Sarsuk.
Alır mısın şunu?
<laughs> Ne? Hangisini?
Yeter be, vallahi bilgisayarı parçalayacağım.
<laughs> Allah Allah mısın şunu?
Ben gidiyorum abi ya.
<clears throat>
Bu arada zombilere hiç bulaşmayın bu servere girdiyseniz. Servere yalnız.
Server'e. Hatta güncelleme geldikten sonra böyle bok oluyor kanka ya.
Bir iki gün sonra düzeliyor anca.
Ondan sonra bir daha güncelleme geliyor, yine bok oluyor.
Aynen, bu serverın hiç düzeldiğini görmedim ben.
Aynen abi, bir iki gün ancak.
İlk başlarda güzeldi mesela.
Aynen.
Bak kanka bu kutu işi falan geldi ya.
Evet.
Ondan sonra bok oldu kanka.
Abi Unturned güzel oldu. Tek oyunculuğda bir şey yok ama işte böyle.
Ya hayır işte ya ondan bahsediyorum ben.
Yarrak. Ben gidiyorum.
Ay.
Çekil lan. Çekil lan deyip
Oğlum niye esneyesim var lan benim uykum yok ama esneyesim var. I am the psikopat ben.
I M D tipime sokam. Ne güzel duruyorum değil mi?
Alo rock and roll. Hedi la di da di do.
Ben atarım bak böyle ses arabayı ha.
Gerisi.
<laughs>
<laughs>
Türkümü söylüyorum, rock mı yapıyorum belli değil be.
I love Ra. Oha o nasıl detoneydi lan?
<laughs>
Oh. Neydi öyle bir tane tam uyumlu şarkı vardı. İsmini unuttum ama.
Ne döndürdüm be.
<laughs> Nereden öldürdüm be?
<laughs> Bu arada bu a a a neyse bu arada yeni gelen bir server'a şey. Abi konuşamıyorum.
Biliyoruz. Sen her zamanki halin bro. Halın. Sen her zamanki halın kanka.
Benden sana da bulaştı.
Normal yani.
<laughs> Benden sana da.
Normal yani. Sen her zamanki halin.
Bu arada e, laboratuvar kaldırıldığı için yeni bir şey gelmiş.
What? Ne?
Abi yeni haberim oluyor değil mi?
Abi?
Abi!
Nasıl lan? Nasıl lan?
Bak görürsün şimdi ikimiz gidince.
Ti- ti- Tigniş
Dur da bir anlatayım arkadaş. Aa.
Tigniş var mı? <laughs> Abi?
E, bu arada e, laboratuvar kaldırıldı ve onun yerine bir tane daha farm getirildi.
Aa,
Güzel oldu mu derseniz hayır, boka sardı.
olmadı.
Hayır yani hiç güzel değil.
Bok oldu. Niye farm getiriyorsun ki?
Laboratuvarımızı geri istiyoruz. Deney yapacağız.
Üç tane üç tane farm vardı zaten. Nesine getiriyorsun bir daha farm?
Dört farm oldu. Of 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 ne geçtim lan. Ay.
Hayır yani çok gereksiz bro ya.
Traktör ters dönmüş. Çekil tra-
Niye kaldırırsın ki laboratuvarı?
Ben ona çarptım mı acaba? Bak şimdi kendime çok merak içindeyim. Niye çarptım mı? Ha bu arada burada asfalt kaldı. Vardı, toprak yol yapmışlar.
Buna da çalışıyorlar ha. Sadece yeni harita yapmıyorlar.
Hı hı.
Ama yeni harita, yeni harita da Washington'da bomboş kanka.
Aynen. Ama o yarış pistinde ikimiz yarışacağız arkadaşlar.
Yaparız.
Araba bulursak tabii.
Washington. Bu mu şimdi?
Buymuş. Ama burada da benzinlik var.
Hani nerede benzinlik lan? Benzinlik. Aa, aa bak bu daha güzel olmuş.
Okey.
Hem su hem benzin var.
Ben zombilere şey yapsam bulaşmam artık.
Gelme. Bana geliyorlar inadına öldüreceğim diye.
Bana da gelmiyorlar kanka.
Şunu alabilir misin? Beni sikecek.
Ananı s- Oh.
Arkanda! Oha! İleri sıktın, zombiyi vurdun. Helal olsun, ne güzel falsoydu o mermiye.
Aha! Abi inanmıyorum.
Ne oluyor ya?
Var mıydı oyunda?
Ne?
Bir dakika.
Neymiş lan Allah aşkına göster.
Bir dakika takınca göstereceğim bro.
Sen bir top değilsin.
Şşş.
Abi Fedora vardı zaten. Aa.
Nasıl lan? Ben niye hatırlamıyorum?
Çünkü bilmiyorum. Eşi <laughs> şey Indiana Jones'a dön kanka.
Bro böyle mi dolaşsam lan ben? I am the şey es şey neydi lan?
Emekli Indiana Jones.
Ko Ko- Cowboy Ninja kanka ben. I am the Cowboy Ninja.
Kovboy Ninja. Şey var burada, istiyor mu?
Na na ba ne?
Şey var, istiyor mu? Şey değil. Aklından çıkar onu. Motorlu testere var.
Ah istemem. Bana bol bulursam bro al.
Bol bulursam alayım.
Cross crossbow.
Abi crossbow şurada var.
Nerede?
Aha kardeş. Sen bunu görmedin mi ciddi ciddi?
Nerede? Hani nerede? Nerede sen neredesin ki? <laughs>
Şşş.
Ha geldim dur. Dur geldim sakin ol. Bu nasıl bir atma şekliydi? Bro orada hiçbir şey yok.
Videoda izlersin.
F on iki çekeyim mi? Al kanka F on iki çektim.
Çekme atma artık. İmanım kurudu Müslüman.
<laughs> Bu arada Bro orada hiçbir şey yok.
Görürsün sen de videoda var.
Burada peki şey var mı? Batım var mı batım?
Batın?
Batım. Altlık. Çiftçi alt.
Ha. Çiftçi atlığını ne yapacaksın lan sen?
Hayır ne bileyim belki. Buradan atlasam ölür müyüm? Ölüyormuşum.
Şuradan atlayınca mı ölüyorsun? Ah öldüm.
Bacağım kırıldı yani.
Şu kadarcık yerden.
Git atla.
Are you serious?
Git atla istersen bro.
Ben inanmıyorum ki sen kesin şuradan atladın.
Şuradan abi.
Abi ben otuz saattir buraya bakıyordum ama.
<laughs> Buradan atlayınca nasıl ölümü planlıyor kanka?
<laughs> Bilmiyorum. Ayağın takılır filan.
Allah öldüm.
<laughs>
<laughs> Ayağa takılır. Kırılır.
Kanka bak bak animasyon yapacağım gel. Çok güzel bir ölüm animasyonu bak izle. Lay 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 lay. Ah ayağım takıldı. Küt kafayı vurdum. Samanların içine yuvarlandım. Şuradaki şey beynime geçti, öldüm.
Bro.
Hı.
Lag olduğundan hiçbir bokum olmadı.
Video, video, her şey video.
Oha yüzde yüzlük Apple Juice Box buldum.
Normaldir kardeş. Hadi gidelim artık ya.
Bir tane de yetmiş altılı. Oo bal.
I am the ballı. Bir dakika düzeleyim de. Geliyorum bir dakika.
Üstüne sürerim ha.
Sürsene lan.
<laughs> Sürsene lan.
Sürmeyen adam değil.
İn arabadan süreyim. Aha indi, dur süreyim üstüne doğru.
Gel hadi. Gelsene.
Gel la buraya. Tak. Ah dur. Lan! <laughs> Oha!
<laughs> Acımam.
Araba patlayıcı görürdüm ben seni, acır mısın acımaz mısın?
Patlamaz kanka.
Tamir et lan.
Patlamaz.
Köle gibi çalış.
Bro ben tam da seni bıraktım.
Ba- bende de yok.
Hadi lan daha demin çıkarttın, elindeydi gördüm.
Sen atmadın aslında var ya. Hıyarlık yapıyorsun şu an.
Yok kanka öleyim istersen envanterime bak, yok.
Hadi öyle bakayım.
Hani küçük çocuklar olur ya kanka. Böyle bir şeyle uğraşırken kafayla falan oynuyor öyle.
<laughs>
Ben de öyle. La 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 la.
Dur.
Ne haber?
Bir şey soracağım sana.
Ha, sor.
Kardeş nasılsın?
İyiyim kardeş, sen nasılsın?
Atla gidelim.
Tam kontra çevirili oyun.
Aa altlık var, çiftli altlığı.
Hani nerede?
Arabanın önünde kardeş.
Bakacağım Allah aşkına. Evet varmış, tamam.
Hıza. Aa sarı araba çok şekil değil mi ama?
Çok. Vursana ona bir kere, çarpsana.
Dur çarparız.
Belki düzelir.
Sonra çarparız.
Sonra çarparım. Bak bir çarparsam görürsün ha. O çok saçma olmuş o çiftlik ya.
Aha. Bak bak şu andaki yerini videoda izle. Şu yanımızdaki florlar var ya.
Evet.
Onlarda öyle bir desen var ki gölge olarak aklın hayalin durur. Bunu mutlaka videoda izle.
Ho, kaçıncı dakika oldu ki? Dur bakayım. Oha, sonlara doğru olmuş. Okey.
Bir şeye gidelim. Şu campground'a gidelim, orada bitirelim.
Aynen. Ve de aynen.
Abi daha demin M R E yedim. Yine mi acıktın hayvan?
Hayvan.
Ben bu karakteri istemiyorum.
İkisi de hayvan.
Ben bunu istemiyorum, bırakıyorum. Alan var mı? Itemları ile beraber. İstiyorsunuz. İstiyorsunuz mu?
Ya sen ne yapıyorsun geri geri ya?
Boom. Hadi inelim.
<laughs>
Buradan devam ederiz bir takip videoya artık mecbur.
Lan.
Lan! Bu arada bitirişi.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.